Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar.
Yeni bir seriye başladık. Ee,
Sandıkta neler var? Oo, bayağı şey varmış.
kanka ben
Şey somon balığı neyse.
ben ben
Hı.
kanka bir dakika bir dur.
Elma. Şu baltayı alayım.
La benim envanterden sen nasıl aldın onu? Bir dakika kanka, tohumları ben alacağım, tamam mı? Tohumları ve şeyleri ben alayım. Kanka, geri kalan eşyaları bana ver, tamam mı? Sen bir şey alma. Mantarı, her şeyi aldım valla.
Tamam. Bu arada harita var. Neresiymiş?
Bir dakika.
Kanka yanımız biraz deniz, sonra orman var.
Bunlar belki işimize yarar ya.
Ormanın yanında
Çiğ somon balığını ama pişiririz.
çimlik gibi bir yer var.
Bir dakika bir bakayım. Evi nereye yapabiliriz? Bir dakika, benim kardeşim dalmış duruyor ve sen neredesin bilmiyor musun?
Bekle dur. Kanka meşaleyi ve bunları ay
Sandığı ben alsam olur mu?
aldım bile.
Meşaleyi ben alayım.
Tamam al. Belki işimize yarar. Bu arada şurada bir boğulmuş var. Şimdi ben bir de şu yerlere bakarsam eğer.
Kanka ben bir şeye bakıyorum.
Şurada adalar var.
Allah. Hadi lan.
Burada işe yarar bir şeyler var gibi. Ve burada da boğulmuş var.
Gel ev yapabileceğimiz güzel bir yer bulalım. Allah. Bir, bir dakika ya, çok ağaç var.
İşte ağaçların içine yapalım.
Hayır hayır kanka. Şurada bir açıklık mı ne gördüm? Biraz gittiğimizde küçük bir açıklık var gibi mi geldi?
Hı hı.
Sen bana yanıma gelsene.
Geldim.
Benim bir şey biraz kasıyor da. Şey tablet orada değil. Benim tablet kasıyor kanka. O şeyler ne bu arada?
Hı.
Kanka benimki kasıyor, çok kasıyor.
Tilki herhalde.
Tilki mi?
Hı hı. Bu modda var.
Umut yanıma gel, burası çok iyi.
Hemencecik geliyorum. Bu arada arkadaşlar e, ışınlamak, ışınlanmaklar mesela hileleri açtım ben. Barış sen de hileler açık mı? Açık olması gerek. Açık mı?
Kapalı, her neyse boş ver. Sen yaparsın.
Ha, ben kurdum ya. Ondandır. Bu arada kanka neyden? Huş ağacından mı normal meşe mi? Bence meşeden yapalım çünkü meşe çok daha fazla.
Hı hı. Ben kanka şunları bir topluyorum. Ortada buluşuruz, tamam mı?
Ortalarken burada mı?
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. elli aboneye özel bir şey yapacağız ama onu daha karar vermedik.
Evet.
Bu arada TikTok adresimiz var B S kardeşler. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Neyse.
Ama hiç video çekmedik yani TikTok'u birazcık şey için. Arkadaşlarımız falan önerdi, biz de yaptık. Bu arada Barış e, akşam olduğunda yatağımız bir dakika la. Dünya türü sonsuz da hayvanlar nerede? Bir dur dur dur, hayvana da ihtiyacımız var. Yemek için. Aa bak inek. Tamam koyun koyun. Kanka koyun yok. Abi koyun yok ya. Üf.
Kanka bir şey diyeceğim. Üç çeşit ağaç varmış.
Ne?
Akasya, çam,
Akasya'dan güzel çıkıyor. Neredesin oğlum sen?
aka,
Bir dakika yanına geliyorum. Akasya nerede oğlum?
akasya şuradaki. Bu akasyaydı. Aka, ah, koydum yanlışlıkla.
Benim tablet çok kasıyor kanka, sen akasya topla ben de meşe toplayayım. Huş topla. Ama burada, burası huş kaynıyor. La ben huş toplayacağım ben ne Allah Allah. Huşu ben toplarım. Kanka senin baltan var ya.
Hı hı.
Kanka bir videoyu dur. dur. Ee, biz şey yaptıktan sonra odun topladıktan sonra geri gelelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz yeteri kadar odun topladık. Bu arada kazmam da kırıldı.
Senin baltan yok mu?
Ay dur, balta, evet.
Ben arkadaşlar çok toplamadım ben. Bir altmış dörtlük bir de yirmilik kalıtsım var. Benim yani. Burada bir tane daha yatak yap, bir tanecik yatak yapabiliyoruz Barış. Sana söyleyeyim.
Tamam. Burada ben de bir şey yapacağım.
Kaça kaçlık olsun kanka? Kaça kaçlık olsun?
Hmm. Şu kurttan ben korktum ya, yanlışlıkla vururuz da.
E, evcilleştirelim kemik sayesinde. Kanka özür. Tam ağaç koyacağım yere geçtim de şuraya ağaç koyuyordum, oradan geçtim. Bana vursana. Bana vur bana. Bana.
Hı.
Tamam. Kurt. Minnoş. Lan oğlum.
Keşke baltam olsaydı, şimdi birlikte de verdik.
Benim kazmam var. E kendine bir tanecik crafting table yap. Ondan sonra da balta yap. Hatta kılıç yap. De kurt nerede lan? Ben de tırstım. Ha, gidiyor. Tamam. Tamam. Kaça kaçlık olsun Barış?
Bilmem.
Bence yediye yediye boy uzunluğu da böyle dört olsun. yediye dörtlük bence güzel bir yeter bize.
Hı hı.
yediye dörtlük.
Şimdi ben
bir. Umutla saymayı öğreniyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arada arkadaşlar şey birazcık karışık olabilir. <coughs> Evet, çünkü bir sürü odun kullanacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç dakika oldu kanka? yedi dakika ne ara oldu oğlum? yedi dakika ne ara olmuş? Bir şey yaptık yedi dakika. Ben iki, üç, iki, üç, dört, beş, beş. Kanka sen bir videoyu durdur. altı, yedi.
arkadaşlar sonunda ev yaptık.
Yolda geçerken de böyle bir iki şey bulduk.
Böyle bir yer.
Koyun falan. Onları öldürdük.
Hı hı.
Ee, şöyle yataklarımızı yapıp hemen işimizi... Ya ben bir envan kanka. Bu sandık ne olsun? Bu sandığı sen almışsın. Bak sağdaki sandık benim olsun. Sağdaki yatak da benim olsun. Tamam mı? Ben ben hemen e, eşyalarımı
Tamam. <laughs> Çok değişik bir tarz.
koydum da yok. Şu ekmek kalsın. Şunu ya öbür bölüm madende yapalım.
Evet arkadaşlar da böyle bir maden yapacağız.
Öbür bölüm madene gideceğiz. Şimdi koy şunu, şunu da koy. Bayağı bir eşya var ve bize ben bir tane daha kendime sandık yapacağım. İki tane sandık yapacağım Barış. Çünkü bu sandıklar bize yetmez.
Doğru.
Hemen iki sandığımızı güzel bir şekilde
Kanka sonra bu yanlara koysana.
yapıyoruz. Kanka kadın tamam. Koydum koydum.
Ah böyle daha iyi.
Evet, daha da büyük.
Ve bu bizim işimize yarar.
Evet, ben envanterimi şöyle temizledim neredeyse. Temizledim.
Evet.
Bu arada
Bitirelim. Yavaş yavaş videoyu bitirelim mi? O dışarıdan.
bu arada ben ya e, ah
Abi vallahi kapıyı açacaktım.
ben diğer bölümde şey yapacağım.
Ne?
Adı nedir? Balkonda yapalım.
Kanka balkonu daha yapamayız, uzunluğumuz yok. Evet arkadaşlar dışarıdan ben bir dışarıdan gör Barış'ın yüzüne kapattım.
Çit yapamaz mıyız?
Kanka dışarıdan görüntüsü çok da güzel değil.
Hmm, güzel de.
Çünkü odunun farkı var. Mesela akasya kullanılmış, meşe. Yani, yani bir sürü odun kullandık. Bence güzel bir görüntüsü var.
Aynen ya.
Yanında da ben olayım.
Ben ne göster?
Her neyse uyuyalım artık. Değil mi? Kaç dakika oldu kanka video?
dokuz.
İyi. on dakikayla bitiririz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık?
Ya bugünlük de evimizi yaptık.
Bugün ev yaptık. Ev bence çok güzel oldu. Yani ben çok beğendim.
Hı hı. Değişik bir tarz oldu.
Yaşanabilecek güzel bir ev. Yani yaşanmaz olsaydı hiç yapmazdım. Kanka ben yatıyorum. Ya, sabah olunca da şey yaparız. Ee, evet sen artık.
Videoyu bitiririz. Oğlum ya yatarken bir karışta sen varsın.
Evet hadi kanka bitirelim.
Ha, her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.